Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bebeğimin yani Lisa'nın saçına bakım yapacağız. İlk malzememiz saç yağısı. İlk öncelikle elime ondan bir damla sıkıyorum. Ondan sonra bebeğimin saçına sürüyorum. Şöyle iyice bir yayıyorum. Ondan sonra bir damlacık daha sıkıyorum elime ve bebeğimin saçına sürüyorum. İyice yaydıktan sonra yerine koyarız. Evet arkadaşlar, şimdi tam alıyor. Şimdi güzelce tarayacağız. Şimdi daha kolay taramak için sprey sıkacağız. Şuradan spreyimizi alıyoruz. Minik fısfıslarla sıkıyoruz. Evet, bu kadar yeter. Şimdi onu güzel bir şekilde yayıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geri kalanını tarakla yapacağız. Yani tarayacağız. Evet, saçı taraması daha çok güzel oldu. Çünkü sprey onu yumuşattı. Aynı zamanda yağın da burada etkisi var. Şöyle bebeğimizi çevirelim ve bu şekilde yüzü falan gözüksün. Kenarlarını da iyice bir güzel taramamız gerekiyor arkadaşlar. Her yerini tarayalım ki bebeğimizin saçı güzel olsun. Şöyle bir güzelce tutuyoruz arkadaşlar. Bebeğimizin düşmemesi gerekiyor. Kahküllerini de tarayalım. En önemli kısmı kahkülleri böyle gözünün kenarına çekelim şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi yüzüne doğru yüzüne biraz krem sürelim. Evet arkadaşlar, saçına bakım yaptığımıza göre şimdi biraz yüzüne bakım yapalım. İlk öncelikle temizliyoruz ki güzel yumuşacık bir surat olsun ve hiç pis kalmasın. Evet arkadaşlar, şimdi kremimizi döküyoruz. Tamam. Şimdi yüzüne sürüyoruz. Şöyle çok fazla yaymayacağız. Biraz yayalım şöyle. Çok az sürdüm çünkü yüzü bembeyaz olmasın. Şöyle kenarlarına da biraz yayalım. Şuradan. Evet arkadaşlar, yüzündeki beyazlıkları giderelim şimdi. Saçına sürülmüş birazcık. Burnunda. Evet arkadaşlar, hiç beyazlık kalmadı. Şimdi onunla kulak çubuğuyla kulaklarını temizleyelim. Evet arkadaşlar, bu kulak bitti. Diğer kulağı yapalım şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi tokalarını çıkartıyoruz. Diğer tokasını da şöyle çıkarttık. Tarıyoruz. Şimdi tarağımızı şuradan alalım. Oradan şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi saçını tarıyoruz arkadaşlar. İyice bir güzel taramamız gerekiyor. Çünkü bebeğimizin saçı gerçekten çok karışmış. Ve onun saçını aylardır taramıyorduk. Bu yüzden yanlarını iyice güzelce taramamız gerekiyor. Kahküllerini de unutmayalım. Kahkülleri en önemli kısım. Onları unutursak olmaz. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde taradık. Şimdi onlar biraz parfüm sıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce onu bebek kolonyası sıkıyoruz. Yani dalin sıkıyoruz. Şöyle eline sıkalım. Yayalım arkadaşlar. Diğer elini de sıkalım arkadaşlar. Şöyle eline sürelim. Ve şimdi Dalin'in kapağını kapatalım. Bu arada Dalin şu an çok güzel koktu. Tamam arkadaşlar. Şimdi yerine koyalım. Şimdi tacını takıyoruz arkadaşlar. Güzel bir taç ayarlamıştık ona böyle. Evet arkadaşlar, şimdi Lisa'nın dudak kremini sürüyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Evet, şimdi dudak kremini geçirdik. Evet. Evet arkadaşlar, bebek kolonyası sıkmıştık ama hiç güzel kokulu parfüm sıkamamıştık. Şimdi güzel kokulu parfüm sıkıyoruz. Böyle ellerine, ayaklarına, diğer eline. Hızlı bir şekilde yayalım. Şöyle ayağına yayalım. Diğer ayağına da yayalım. Ellerine yayalım. Evet arkadaşlar, Lisa'nın tüm bakımlarını yaptık. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.